Tayfun Bey ve eşinin duşakabinlerinde bir problem meydana gelmiştir. Duşakabin yedek parçalarının tedarik edilmesi ile sorunun çözülebileceğini fark ederler. Fakat hangi firmayı arasalar olumsuz cevap alırlar. Tayfun Bey büyük bir hırdavat mağazasına gider ama sonuç yine değişmez. Bir türlü duşakabin, teker, fitil, kulp bulamaz. İşe gittiğinde bile evde bu problem hep aklındadır. Tayfun Bey'in dalgın olduğunu gören iş arkadaşı Ahmet Bey sorunun ne olduğunu öğrenir. Tayfun Bey'e ayrıntıshop.com sitesinden bahseder. Hemen siteye girip inceleyen Tayfun Bey aradığı ürünlerin sitede yer aldığını görür ve hemen sipariş verir. Kısa süre içerisinde kargo ile adreslerine gelen parçayı teslim alan Tayfun Bey ve eşi Ayrıntı Shop sayesinde problemlerinden kurtulur.